Bu sohbetimizde inşallah Recep-i Şerif'le alakalı değerlendirenler için ahirette Recep nehirleri ve pınarlarının olması üzerine. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar ki: İnne fil cenneti nehran yugalu lehu Recep. Cennette öyle pınarlar vardır, öyle nehirler vardır ki onlara Recep nehirleri, Recep pınarları denir. Onların özelliği nedir? Eşeddu beyadan minel leben. O nehrin ya da o pınarın suyu bembeyazdır. Sütten daha beyaz. Çok harikulade. Ve ahla minel asel, tadı ise baldan daha lezzetli, çok harikulade lezzette. Peki ne olacak o zaman? Kimler içecek o zaman? Men sâme yevmen min Recep, kim dünyadayken Recep'te bir gün oruç tutarsa ya da değerlendirirse, ihya ederse, ahirette ne olacak? Segahullahu min zâlikel nehr. Allah ona oradaki nehirlerden, oradaki pınarlardan içme ve istifade imkanı sunacak. Demek ki tadı baldan tatlı, rengi sütten beyaz, harikulade Recep nehirleri ve Necep pınarları. Kimler için? Dünyadayken Recep'e değer verenler, ihya edenler, Allah'ın ayı gelmiş deyip tövbe edenler, Recep'i gecesiyle gündüzüyle değerlendirenler, hayri hasenatı bol yapanlar, işte Kur'anlar okuyanlar, namazlar kılanlar, tövbe istiğfar edenler, hayır hasenat yapanlar, oruçlar tutanlar, yani her türlü hayırlarla Recep'i ihya etmeye, Recep'e ait rahmetten, feyizden, bereketten azami derecede istifade etmeye çalışanlar içindir bu. Bu Recep pınarları, Peygamberimiz başka bir hadis-i şerifinde on iki gözelidir diyor. Yani belki de on iki değişik çeşidi var. Nasıl dünyada pınarlar var, gözeler var, kaynaklar var, su kaynakları. Orada da on iki değişik şekilde Recep pınarları. Burada Recep'e ait güzelliklerle donananlar ahirette ondan içecekler. Burada Recep'e ait rahmet yağmurlarıyla, sağanaklarıyla yunup yıkananlar ahirette Recep'te yıkanıp yıkandıktan sonra da güzelleşecekler. İçecekler, lezzetine doyum olmayacak. Yıkanacaklar. Yani dünyada nasıl içmeceler var, kaplıcalar var. Ahirette de değişik değişik içkiler, içmeceler var. Yani mesela İnsan Suresi yetmiş altıncı surenin yirmi birinci ayet-i kerimesinde Allah Celle Celaluhu buyuruyor ya, وَسَقَهُمْ رَبُّهُمْ شَرَابًا طَهُورًا. Cennetlik insanlara Allah Celle Celaluhu harikulada tertemiz şaraplar içirecek diyor. Şarap deyince dünyadaki gibi değil. Yani insanı sarhoş eden, aklını başından götüren, pis kokan, insanı mahveden değil, zararlı değil. Tam tersi bu insanı güzelleştiren ahiretin şarapları öyle insanın aklını başından götürmüyor. Tam tersi insanın aklını ziyadeleştirecek. Harikulade insana olağanüstü, aklı hayale gelmedik lezzetler ve ferahlıklar verecek. Başka? Aklını güzelleştirdi. Harikulade lezzetler verdi, ferahlıklar verdi. Tadına doyum olmayacak. Başka? Tadı hemen gitmeyecek. Dünyada içiyor insan lezzetli bir içeceği ama az sonra tadı gidiyor ya ağzında. Kalı, kalıcı değil. Fani çünkü dünya. Efendim sonra bir de güzelleştirici yönü var. Harikulade güzelliklere bezenecek adeta. Ve sekahum rabbuhum şaraben tahura. Hem İnsan suresinde Allah'ın değişik şaraplar içireceği ama tertemiz, tahura diyor. Tertemiz. Yani sarhoş etmeyen, aklını başından gidermeyen, insanı rezil rüsva etmeyen, tam tersi aklını ziyadeleştiren, lezzeti müthiş ve insanı güzelleştiren on iki gezeli pınarlarda yıkanacak insan, arınacak insan. Başka bir hadis-i şerifte mesela şöyle diyor. Peygamberimiz Aleyhisselam buyuruyor ki, Recep-ü şehrullahil esam. Recep ayı Ramazan'ın öncüsü olarak, Ramazan'ın hazırlığı bir öncü basamağı olarak nedir? Recep şehrullahil esab diyor. Recep-ü şehrullahil esab. Recep esab denir bir adı da diyor. Allah'ın ayı Recep esaptır. Yani dökülmek demek. Sağanak sağanak yağmak demek. Allah'ın rahmeti Recep'te sağanak sağanak dökülür, sağanak sağanak yağar.
Devam ediyor Efendimiz Aleyhisselam. Yesubullahu fihir rahmete ala ibadi. Ondan istifade eden, yani Recep'i değerlendirerek, Recep'i ihya ederek, Recep'e değer vererek, ondan istifade edenlerin üzerine Allah Celle Celaluhu rahmetlerini sağanak sağanak yağdırır, boca eder diyor, boşaltır. Rahmetler dökülür, feyizler dökülür, bereketler dökülür, manevi yağmurlar yağar yani. Ve insanın bunlarla maneviyatı gelişir. Ve bu rahmetten istifade edip manevi kasalarına, keselerine dolduranlar, maneviyat depolayanlar bu güzelliklerin ahiretteki karşılığı olan nimetlere konacaklar. O nimetler kimlere? Recep'ten istifade edenlere. Recep'in manevi nimetlerinden dünyada istifade edenler ahirette maddi manevi nimetlerine konacaklar Recep'in. El cezau min cinsil amel. Yani insanın alacağı mükafat ya da ceza yaptığı amel cinsindendir. İyilik yaptıysa, hangi cinsten şeyler yaptıysa, mesela sevindirdiyse sevinilecek, yedirenlere yedirilecek, içirilecek, değil mi? Giydirenlere giydirilecek, Recep'li değerlendirenlere Recep nimetleri verilecek. Recep'e ait nimetlerden, rahmetlerden, feyizlerden, bereketlerden istifade edemeyenler ahirette de istifade edemeyecekler. Burada Recep rahmet yağmurlarından, feyiz ve bereket yağmurlarından istifade etmeyip kabını ters çevirenler ya da kabını doldurmayanlar, manevi kabını, maneviyatını, dağarcığını doldurmayanlar, zenginleşemeyenler karşı tarafta eli boş kalacak. Demek ki ahirette o Recep nehirlerinde yıkanmak, güzelleşmek ve Recep'e ait güzelliklerden, nimetlerden istifade etmek için burada o feyiz ve bereketlerden, rahmetten istifade etmek lazım. Demin şarap deyince onun dünyadaki şarapla kıyaslanmaması lazım geldiğini söylemiş olduk. Zaten ahirette öyle çok çeşitleri olacak ki bu şarapların, o içeceklerin, buradaki rezil eden, insan aklı götüren şaraplar falan diye düşünmeyin. Bu bazı değişik ayet-i kerimelerde değişik içkilerden, içeceklerden bahsediyor. İşte Muhammed suresinde var, İnsan suresinde var, Mutaffifin suresinde var, var bayağı var yani. Mesela diyor ki ve enharun min hamrin lezzetin lişşaribin. İçenlere müthiş, olağanüstü güzellikte lezzetler veren e, şaraplar verilecek, içilecek diyor. Ve mesela diyor ki e, min aselin musaffa, öyle nehirler, öyle pınarlar olacak ki ahirette, yani cennette süzme baldan, lezzetleri dünyadaki süzme ballarla kıyaslanamayacak güzellikte süzme baldan harikulade lezzetlerde içkiler sunulacak onlara. İşte bunlardan bir tanesi de diyelim Recep'tir. Recep nehirlerinde yıkanmak, Necep pınarlarından içmek için burada bu Recep'e ait güzelliklerden, rahmet sağanaklarından, yağmurlarından, manevi yağmurlardan istifade etmek lazım. Allah Celle Celaluhu ister oruçlar tutarak, ister Kur'anlar okuyarak, ister efendim hayırlar, hasenatlar yaparak, salatu selamlar getirerek, tövbe istiğfar ederek, gecesiyle gündüzüyle Recep'i değerlendirerek, ihya ederek ahirette Recep pınarlarından, nehirlerden içecek, istifade edecek, onlarla yıkılıp yıkanacak hale gelen, hak kazanan kullarından eylesin bizi. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.